Merhabalar. Bu videomuzda FXPlus sayfamızda kullandığımız verileri canlı olarak Excel'e nasıl aktarım yapabiliriz bunları anlatıyor olacağız. Excel aktarım konusunda 3 seçeneğimiz bulunmaktadır. Dilerseniz çalıştığımız sayfanın tamamını Excel aktarım yapabilirken istersek tek bir satırı ya da tek bir hücreyi de Excel'e aktarabiliriz. Şimdi örneklerle bunu yapalım. Açık olan Excel sayfamızı kapatıyoruz. Favori hisselerimin olduğu bir ekranımız var. Buraya kendi favorilerimizi yazdık. Ben buradaki favori hisselerimde olan bütün hisseleri, yani sayfayı Excel'e aktarım yapmak istiyorum. Excel aktarım yaptığımızda canlı olarak verileri de orada güncelleyecektir. Bu sayfa üzerinde sağ tuş yapıyoruz. Düzen, sayfayı Excel'e aktar DDA seçeneğini buradan işaretliyoruz. İşaretlediğimizde herhangi bir şey olmayacak. Ardından bilgisayarımızdan Excel sayfası açıyoruz. Boş bir Excel sayfamız geldi karşımıza. Buraya gelerek Ctrl V ya da sağ tuş yapıştır diyerek buraya kopyaladığımız verileri yapıştıracağız. Ben burada Ctrl V'yi kullanıyorum. Favori hisselerimde yer alan sembol, son, alış, satış gibi fiyatları buraya kolon olarak attı. Ve FXPlus güncelleme yaptığı takdirde burada da verilerimiz güncellenerek devam ediyor. Dilersek burada diyelim ki sadece ben Aselsan kolonunu atmak istiyorum. Aselsan kolonu seçiliyken bu satır olarak üzerinde yine sağ tuş yapıyoruz. Düzen. Burada satırı Excel'e aktar DDA'yı yine seçiyoruz. Seçtim. Excel'deyim ve gelip buraya yapıştırıyorum. Bakın sadece Aselsan geldi. Dilersek buradan tek bir hücreyi de alabilirim. Ben Aselsan'ın sadece son fiyatını almak istiyorum. Onun üzerinde sağ tuş, düzen, hücreyi Excel'e aktar, DDA'yı seçiyorum buradan da. Gelip bunu da şuraya yapıştıralım. Bakın sadece Aselsan'ın son fiyatını almış olduk. Yine burada güncelleme olduğu takdirde Aselsan'da buradaki bütün kalemleri güncelleyerek devam edecektir. Bu Excel'imizi bu şekilde kaydedip, örneğin masa üstünde kaydettik bir çalışma olarak, yarın buradan açmak istediğimizde hem FX Plus'ımızı hem de Excel'imizi açtığımız takdirde aynı şekilde güncellemeye devam edecektir. Yani otomatik olarak buraya data aktarımı sağlanacaktır. Burada yine sağ tuş yaptığımızda düzenin içerisinde RTD aktarım var. Bunu çok fazla tercih etmiyoruz. Çünkü Excel versiyonlarından dolayı aktarımda sorun yaşayabiliyoruz. Ancak burada DDA olan aktarım türlerini tercih ettiğimizde sorunsuz olarak data aktarımı yapabiliyoruz.